Mini mini birler, çalışkan ikiler. Hadi bakalım yürüyün. Evet, herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Bugün bebek arabamız yok. Arabada kalmış. Tarık'ta. O yüzden yürüyerek çıktık. İlk defa iki çocukla yürüyerek dışarı çıkıyorum. Bakalım neler olacak, neler gelecek başıma. Lavin'e bir bakar mısınız? Lavin ne kadar güzel. Demir diyor ki ben kardeşimin elinden tutarım anneciğim. Bebek arabasına gerek yok. Çantamı da kendim takarım dedi. Allah'ım herkese böyle hayırlı evlatlar nasip etsin. <laughs> Biraz erken oldu bunu söylemek için ama böyle yetiştiriyoruz. Böyle olsunlar, böyle yetişsinler yavrucuklar. Hadi bakalım. Dur. Çıkın bakalım, ben sizi yerim yerim.
Anne.
Oy. Annem, teşekkür ederim. Romantik oğlum benim. Hadi bakalım.
Anne onu çantana koy.
Tamam bir tanem.
Koy. Ay.
<laughs> Aferin size. Allah'ım ya, şu anlara var ya, binlerce şükürler olsun. Yavaş annem. Yavaş düşer annem. Eve geldik arkadaşlar. Parkta ufak bir kaza yaşandı. Demir'le birlikte kaydırağa çıktılar. Sonra Demir birlikte kaymak istedi. Kucağına doğru böyle yerleştirirken bir anda Lavin kendini attı ve kaydırağın kenarına geldi. Şurası şöyle hafiften bir morardı. Neyse, hemen anlık stikler var. Onlardan sürdüm. Ama hala o morarıklık devam ediyor. Ama hiç ağlamadı garip bir şekilde de. Sabahtan market siparişimi verdim. E, genelde hep alışverişi online yapıyorum arkadaşlar. Büyük marketlerden. Kıymamı falan da hep oradan alıyorum. Şöyle kıymamı aldım. Demir'in sevdiği şu İnegöl köfteden aldım. Çocuklara çorba yapacağım yarın. Şöyle iki tane tavuk butu aldım. Bunu ben bu arada şey şey yapıyorum. Birer birer yapıyorum. İkisini aynı anda yapmıyorum. Çorbalarda güzel oluyor. Günlük içmelik yapıyorum. İkinci güne bekletmiyorum onu. Soğanım bitmişti. Soğan aldım. Sonra şöyle Şeker vanilya kabartma tozu. Bunun dışındakiler güzel kabarmıyor bu arada, bu markanın dışındakiler. Bir ara bu yoktu. Başka bir marka aldım ama yok, kabarmıyor. Mayam bitmişti, maya aldım. Şöyle köftelik kısırlık bir bulgur aldım. Bu benim aldığım şey için olan herhalde. İçli köfte falan yaparım diye aldım bunu. Şöyle spagettilerimiz var. Çocuklar bayılıyor. Özellikle şu pasta villaya. Bu arada reklam değil. Bir de Torku'nun bulguru çıkmış. Pilavlık bulguru. Onu bir denemek istedim ama çok iri bir bulgur değil. Bugün bulgur pilavı yapacağız. Sonra şöyle biraz etimiz var. Bunu bir sosta bekleteceğim. Yanında da bulgur pilavı.
Anne biraz bana uzun makarna verir misin?
Evet canlarım, yemekleri yedik. Şimdi oyun vakti. Diş çıkartıyor yavrum. Üstten iki dişi geliyor. Allah'ım. Sabahtan beri üç gündür çok huzursuz. Emlakçıyla konuşuyorum. Yarın kayınvalidemin orada bir ev var. Oraya bakmaya gideceğiz ama emlakçıdan <laughs> haber alamıyorum. Bir haber versin, ona göre yarın bir saat alacağız. Sonra annemi almaya gideceğim. Annem bizde kalacak. Biz de o arada birkaç tane daha ev var. Hani e, hepsini tek tek gezelim. Öyle karar kılalım istiyoruz. İşte bankaya uğramamız gerekiyor. Birkaç tane banka gezeceğiz. Diş çıkartıyor, çok huzursuz. Evet canlarım, <laughs> başka bir gündeyiz. Ee, sabah kalktık, hemen kahvaltımızı yaptık. Çocukları anneme bıraktık, kayınvalideme. Ve şans eseri annemin hemen sitesinin arkasında bir e, daire bulduk. E, hatta birkaç tane daire bulduk. Yani böyle gezince ancak hani rahat rahat anlayabiliyoruz ve bazıları ilanda bile olmuyor çünkü sadece afiş asıyorlar sahibinden vesaire. Ve bir gezelim dedik yani. İnşallah bulacağız. <laughs>
İnşallah.
Bakalım söküğümüzü dikebilecek miyiz aşkım?
O şimdi aradığımız daire güzelmiş ama fotoğraflarını attım sana bak ilan.
Hadi bakalım. Aa, bir sürü. Bu arada Tarık arıyor ya numaraları.
Geniş yani.
<laughs> Hep birisi birinde kayıtlı.
Dördüncü katta değil mi? Şimdi başkasının evine girmeyelim ya.
Yok, dördüncü kat.
Bakalım.
Evet. Bakalım. Bir saniye. Sizinle birlikte göreceğim ben de. Evet.
Şöyle. Şöyle minnoş bir mutfağı var. Niye burayı fayans yapmışlar komple? Nasıl?
Burası açıkmış bak. Burası.
Öyle mi açık?
Ha, öyle çok açık değil de. Şuradan alır güneşi yani. Güney cephe yani.
Ha, evet. Güney görüyor. Salonu da genişmiş.
Yani boya badana lazım ama.
Tabii canım, bir boya badana yapılacak mecbur. Parkeler o kadar kötü değil. Tadilat gerektiriyor tabii ki. Şöyle bu fayanslar falan hep değişecek. Vallahi sizle geziyorum arkadaşlar. Kapıları gayet iyi. Beyaz, üstünden bir beyaz boya vurulur. Ee, mutfak bir tık böyle küçük geldi gözüme. Nasıl gösterebilirim size burayı bilmiyorum ama şöyle bakın. Şöyle. Şuraya mecbur bir kahve köşesi gibi bir dolap vesaire gelebilir. Bakalım. Bizde olmayan tek şey burada var. Şöyle. Hmm, buralar küçük tabii ki. Öyle büyük değil. Mutfak tadilat istiyor. Yani mutfak komple tadilat görüp güzel bir hale gelebilir. Bak burada depo alanı gibi bir şey. Ya da buraya işte kahve içmelik bir ortam olabilir. Güzel yani, burada güzel videolar çekilebilir arkadaşlar. Şurada şöyle bir vestiyer koymuşlar. Buraya komple bir dolap gelebilir boydan boya. Yani şurayı kapatmayacak şekilde belki şuraya kadar vesaire. Şöyle bir koridoru var. Ya buranın güzel yanı ne biliyor musun aşkım? iki artı bir ama geniş iki artı bir.
Çok büyük oralarda.
Ee, şurası komple boydan boya bir dolap yaptırabilirsin. Yani hem yüklük gibi ya da ne bileyim.
Ebeveyn tuvaleti de var.
Öyle mi? Ay çok iyi. Bak.
Ebeveyn tuvaleti de var.
Şöyle banyosu bayağı geniş. Buraya hem kurutma makinesi sığar hem e, çamaşır makinesi sığar. Şurası çocuk odası anladığım kadarıyla çocukların iki yatağı da buraya sığar. Yatak ve şey, dolapları sığar muhtemelen. Camlara tabii korumalık yaptırmak gerekiyor. Bak burası da böyle. Ha, burası ayrı, burası ayrı. Şöyle. Aa, burada balkon var.
Var. Ebeveyn banyosu da var. Küçük bir balkon ama olsun. Çamaşır mamaşır asmaya işte.
Ya orayı ya da kapatacaksın, depo gibi de kullanabilirsin orayı.
Kilit takmışlar şimdi sen
Burada bir ebeveyn tuvaleti var. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu ebeveyn tuvaletini istemem. Burayı komple yıktırırım, giyinme odası yaparım kendime.
Çok küçük ya giyinme odası için.
Yo, küçük değil. Niye küçük olsun?
Ne yapacağım? Buraya dolap koysam burada adım atacak yerim kalmaz.
Tamam işte L şeklinde dolap koyacaksın oraya. Olabilir yani. Hiç tuvalete gerek yok bence burada.
Evi ben beğendim diyor.
Evi ben beğendim ama tadilat istiyor aşkım.
Ya tadilat derken boya badana yaptıracağım.
Yok, banyo komple baksana çok kötü.
Zamanla yaptıracağım. Bir evde ha deyince olmuyor her şey.
Tabii. Ya benim için önemli olan mutfak ve banyo. Bilmiyorum yani ev kötü değil aslında. Güzel. Çocuk odası da gayet ideal. Arka taraf kuzey cepheye bakıyor. Şurada eee, doğu cephe. Orası güney. Güney, doğu.
Üç tane balkon var evde.
Aynen. Hı hı.
Yani burada da var balkon.
Evet. Yani yüz on metrekare falan. iki artı bir ama geniş iki artı bir burası.
Bak burayı da mesela ne yapacaksın biliyor musun? Bu balkonu kullanmayacaksın.
Kiler gibi.
Kapatacaksın burayı cam balkonla. Buraya dolap, molap, buzdolabı, buzdolabı.
Evet.
Kiler gibi kullanacaksın, geçeceksin.
İşte şey yapacaksın orada dip frizini falan. Bayağı bir yeterli depolama alanı var.
Şuraya da bir tezgah yaptıracağım mesela, dolap.
Tabii orası komple.
Buraya bir, bir milyon para harcasan şahane bir ev olur burası.
Çok güzel ev olur.
Geniş yani, küçük değil, salonu falan kocaman baksana.
Geniş geniş güzel.
Sığar buraya koltukları sana için.
Ben beğendim. Çok ferah.
Koltuk takımını şöyle koyduk mu? Kapıyı da kapat mesela.
Sığar çok çok.
Tam böyle sığar koltuk takımı.
Hem koltuk takımı sığar hem yemek masası sığar buraya. Bayağı geniş bir iki artı bir.
Yemek masası nereye sığdıracağım ya?
Aşkım şöyle bir L koltuk atarsın. Buraya da şey koyarsın, yemek masanı.
Televizyon nereye koyayım?
Televizyonu da buraya koyacaksın.
Yemek masası önünde mi olacak televizyon?
Hayır, yemek masası şurada, televizyon ve L koltuk. Böyle ayarlanmış burası. Bir de şuraya cam balkon yaptın mı?
Geniş. Havuz yok sadece bak, diğer sitelerde hep havuz var.
Ya ben ya havuz işte kayınvalideme yakın olduğu için biraz hani bu bölgede istememin sebebi de o arkadaşlar. Çocukları alıp hemen, evet, karşısı deniz.
Şurası deniz hemen. Burası iki kat yukarıda olsa denizi görürmüş.
Yani şuradan denizi direkt görebiliyorsunuz.
Ama bu camlar falan hep değişmeli ya. Baksana bunlar kötü olmuş artık.
Temizlenecek.
Temizlemekle alakası yok, bunlar içten onlar.
İçten mi? Ha.
Bak iç temizleşme var. Temizlenmez yani.
Yok ama şirin bir evmiş ya. Ben beğendim orayı aşkım.
Gördün mü? Camların değişmesi lazım. Acaba buralardan su alıyor mu falan.
İşte zamanla da bence ev ev su almıyor.
Ya bir bakım lazım.
Yok, evin her tarafına baktım, su almıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir milyon para harcayacaksın. Müthiş bir yaşanılabilir ev olur burası
Evet, çok güzel ev olur.
Alıp zamanla yaptıracağız. Biraz sabredeceğiz. Dişimizi sıkacağız. Yiyorlar dedi ya resmen.
Tamam gel sen burada
<laughs> Ona banyo
Yemiyorum.
hepsini alırız.
yapacağım.
Ya yemiyorum.
Tabağınızı elinize alın, lavin dökmesin, olur mu?
Ben yemiyorum.
Şu, bu tatlının adı ne acaba aşkım ya? Dondurmalı falan herhalde. Ne diye geçiyor?
Dondurma değil ya, krema mrema var içinde, ne dondurması?
Evet, şimdi biz evlere baktık geldik arkadaşlar. Bir tane daha eve bakacağız galiba bugün. Şu meşhur bir tatlı varmış, onu deneyeceğiz. Tarık almış da size göstermiştim. Adını bilmiyorum.
Dubai, Dubai tatlısı mı bu da?
Ne bilemedim anne ya.
Fıstık bir şey işte ya.
Dur şöyle bakın. Göstereyim size de.
Hmm.
İçinde krema var. Fıs-, fıstık var. Fıstık ezmesi var. Şöyle bir şey.
Bir, bir. Bir, bir şikayet edeceğim babana. Bir, bir.
Demir hadi gel babacığım.
Evet, biz gidiyoruz ama Demir her zaman gibi hayır.
Hayır eve gideceğiz oğlum. Babaannenin işi varmış oğlum sabah.
<laughs> Topuzum nasıl? Beğendiniz mi? <laughs> Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Geldiğimiz gibi dediğim gibi yemekleri yedik. Çocukların karnını doyurdum. Sonrasında oturduk, tekrardan bir <laughs> eve baktık. Yani aslında bugün e, çok fazla favorilere e, eklediğimiz ilanlar oldu. Yalnız çocukları bırakıp hani çıkamıyoruz, bakamıyoruz, banka işleri oluyor, halledemiyoruz. Bugün e, sağ olsun hani kayınvalidem biraz ilgilendi çocuklarla. Biz de o arada üç beş ev bakabildik. Baktıklarımızın içerisinde hani içimize sinenleri aslında e, sizlerle paylaşmak istedim. Bugün bir tane ev gösterdim size. Bu ev e, kayınvalideme yakın yine. Hatta e, iki tane, iki tane ev baktık bugün, çok özür diliyorum. Kayınvalidemin e, hemen sitesinin bir arkasında bir site vardı. Orada e, ev bulduk. Sonra işte sözleşmiştik, haberleşmiştik. Bugün gidip görecektik. Sonra içinde kiracı varmış, onun işi çıkmış vesaire derken orayı göremedik. Ama e, daha farklı bir ilan denk geldi. Tarık'ın arkadaşıymış o da. Oraya gittik. İşte o ev, bu iki artı bir olan yüz on metrekare olan bir ev. Gayet bizim her şeyimiz sığar. İçimize de sindi ev. Ama tabii tadilat gerektiriyor arkadaşlar. Mutfağı olsun, işte banyosu olsun. Ee, yani böyle çok temiz, bakımlı bir ev değil ama yine de çok çok kötü değil. Baktıklarımıza göre az çok hani onun kıyaslamasını yapabilirsiniz. Konum olarak da e, yine kayınvalideme yakın burası. Ben bir de bu bölgeyi genellikle şeyden dolayı istiyorum. Hani Demir'in kreşine yakın olsun, Tarık'ın işine yakın olsun. Hani yine çok merkezi bir yerde değil aslında. Bir tık daha böyle merkeze kaysak daha güzel olur aslında. İşte ileriki zamanlarda çalışma hayatına geri dönersem çalıştığım yerlere çok yakın oluyor burası. Çok çok yakın. Yani beş dakika arabayla gittiğim zaman.
Ee, böyle böyle durumlar var yani arkadaşlar anlayacağınız. Burası içimize sindi. E, Tarık bir teklif verdi burası için. Çünkü içinde tadilat var. Tadilat yapılması gerekiyor. Ona göre hani o evin değerinde bir e, fiyat teklifi sundu. Karşı taraftan haber bekliyoruz burası için. Onun dışında yarın banka işlerimiz var. Annem gelecek. E, sonrasında bir tane daha böyle ters dubleks bir ev buldum ama biraz farklı ters bir dubleks. Yani üstte iki artı bir odaları var. Aşağıda bir odası var. Hani şu an iki artı biri kullanıp işte oraya oyun alanı gibi bir şey yapabilirim diye düşündüm. Yani çocuklar biraz daha büyüdüğünde belki birisi işte oradan oda olarak kullanmak istiyor. üç artı bir olduğu için bir tık daha böyle hani üç artı birler tabii ki içime siniyor. Bugün bakacaklarımızın içinde üç artı bir de vardı aslında. Oranın çekimini yapacaktım size ama içinde kiracı olduğu için de yani çekim biraz sıkıntılı olabilirdi ama orası üç artı bir. Ee, yani genel olarak iki artı bir ama metrekaresi geniş olan evlere bakıyoruz. Bazı yerler var baktığımız, mesela biraz daha merkeze doğru. Evlerin içi eski ama tadilat yaptıracak da bir para çıkmıyor eğer o tarafa doğru kayarsak. Çok yüksek çünkü. Yani bana şey soruyorlar, yani niye bu eski evlere bakıyorsunuz falan diye. Antalya'nın Lara bölgesine bakıyoruz biz arkadaşlar. Şimdi Kepez tarafına ya da işte belki gerçi Konyaaltı da çok pahalı ama biraz daha Kepez tarafına doğru kaydığınız zaman Antalya'da kültür tarafları, Kepez tarafları bir tık daha uygun Lara'ya göre. Ama Lara'daki evler genellikle eski ve yeni olanları da çok pahalı, aşırı pahalı yani. Antalya emlak piyasasında en pahalı şehirlerden bir tanesi, bence en pahalısı. İstanbul'daki evlere bakıyorum, işte Ankara'daki falan evlere bakıyorum. üç artı bir devasa evler ve bizim yani baktığımız o fiyat aralığına göre çok çok iyi evler var. Bunun da farkındayım. Ama dediğim gibi biraz biz baktığımız konumdan ötürü eski oluyor genellikle ve yeni ev bakmak istersek de bu sefer bütçemiz çıkışmıyor. Biz şu şekilde gözümüzü kararttık. Yani artık biliyorsunuz enflasyonu vesaire, yani Türkiye'deki şartları. Biraz dedim gözümüzü <laughs> karartalım Tarık. Yani bir sene sonra belki bu para bize hani normal bir ev kirası gibi gelecek. Şu an ne ödüyorsak onun gibi gelecek. Ee, biraz dişimizi sıkacağız. <laughs> Her gün makarna yiyeceğiz. Ve e, bütün yatırımımızı eve yapıp çok çalışacağız.
E, ve e, bir şekilde evimizi alacağız. Yani öyle bir hedefimiz var. Yani şu an iki artı bir, üç artı bir ev alıp yani içimize sinsin yeter ki bütün yatırımımızı eve yapacağız. Sonra sıkışırsak arabayı da satarız. Bilmiyorum, duruma göre bakacağız. Ama e, kredi limitini bir tık böyle yükseltip uzun vadede olup hani e, daha iyi evlere bakıyoruz. Eski ama daha iyi, öyle söyleyeyim size. Bu benim içimi rahatlattı. İnşallah e, gönlümüze göre de bir ev buluruz ama bu şekilde daha kolay bulacağımızı düşünüyorum. Diğer türlü içimize sinmeyen evlerde hep ve hani e, alsak mı almasak mı, işte bir artı bir mi alsak, nasıl yapsak diye çok çok düşünüyorduk. Böyle çok böyle ikilemde kalmıştık. Ama artık bir ev alıp içine girip oturmak istiyoruz. Kiradan kurtulmak istiyoruz. Ve bu sene hani gözümüzü karartıp bir sene böyle dişimizi sıkarsak seneye de ödemelerimizin kolaylaşacağını düşünüyorum. Ee, sizlerin de duasını bekliyorum arkadaşlar. Umarım benim gibi böyle bir yola girişen ya da işte ev almak isteyenler varsa içinizde, şu anki koşullarda gerçekten çok zor. Ama inşallah Rabbim önünüzü açar ve e, her birinize en iyisini, en güzelini, ya ben ne istiyorsam, e, Allah bana ne veriyorsa her birinize en güzellerini, en iyilerini nasip etsin. İnşallah Allah'ım hepimizi ev sahibi yapsın. Bunun duasını da göndereyim size. Böyle bir yola giriştik ama ha deyince ev alınmıyor arkadaşlar Antalya'da. Çok zormuş. Yani bazı evler böyle kelepir, işte terzi kendi söküğünü dikemez oluyor ama böyle Tarık'ın emlakçı arkadaşlarını falan da arıyoruz. Öyle ha deyince ev bulunmuyor yani. Hatta böyle ilanlardan bakıyoruz bazen, böyle işte Tarık arıyor. Şey diyorlar. <laughs> Aa, siz bende kayıtlısınız diye. Hepsi genelde birbirini tanıyor çünkü. Ee, yani ev yok. Gerçekten ev yok. Adam akıllı böyle oturulabilecek ev yok. Ama birkaç tanesi böyle içimize sindi gibi. Birinden birine karar veririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, biraz daha enerjim yükseldi. Daha iyi hissediyorum kendimi. Evimizi alıp oturduktan sonra işte kendi evime çivi çakabildikten sonra daha da mutlu olacağım. Şimdiden hani bir adım atmak istiyoruz ki iki çocuğumuz var, kreşiydi, okuluydu vesaire. Hani e, bölge olarak da daha çok o bölgelerden hani e, baktığımız için Demir zaten seneye kreşe başlayacak. Lavi'nin akıbeti belli değil seneye. Yani daha iki, iki buçuk yaşına gelmeden kreşe vermeyi düşünmüyorum. Ha, çalışırsam bu arada, hani çalışmazsam yine dört yaşına kadar onu da vermeyi düşünmüyorum. Üç buçuk dört yaşına kadar ben kendim bakacağım.
Durumlar bu şekilde. Canlarım, umarım keyifle izlemişsinizdir. Vallahi ben bu videoda çok keyifliydim. Çünkü bir şeyler yoluna giriyor. Allah bir şekilde önümüzü açıyor diye hissediyorum. <laughs> Sizin de dualarınızı bekliyorum. Evet canlarım. Umarım videomuzu keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizden kucak dolusu sevgiler. Ha bu arada Lavi'nin şeyde var, kontrolde var. Onu da bir sonraki videoda söyleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.